Evet arkadaşlar, merhaba. Bir önceki oyunda Wukong ile oynamıştık. Bu oyunda ise yine bakalım tekli koridorda oynayacağız. Karşı rakiplerin alacağı karakterlere göre, şampiyonlara göre hareket edeceğim. Ve tabii karşımda Teemo'nun olmasını istemiyorum.
Ya, izci hayatını herkes kaldıramaz tabii.
Çünkü çok çok ve çok gıcık bir karakter. Vurmak ve kaçmak dışında başka bir şey yaptığı pek görünmüyor. Hmm. <clears throat> Karşı destek Barum. Orta koridorumuz Ryze. Ormanımız bakalım ne alacak. Yani karşıda şu an bir tek Barum var. Orman. Mordekaiser. Yani karşı tarafın alacağı duruma bağlı. Karşı tarafta orta koridor Viktor. Ee, yok. Brand de var ama şimdi. Brand de hem orta koridor hem de destek gidebiliyor. Hmm. Acaba bu durumda karşıma Viktor mu gelecek benim? Ya da orman mı gidecek? Birazdan anlayacağız. Karşı tarafın <laughs> inanılmaz acayip bir kadro var. Hmm. Benim karşıma Viktor gelebilir. Viktor. Viktor gelirse neyi seçebiliriz? Ya da Miss Fortune, Miss Fortune gelirse bu sefer Pantheon'la ilerlemeyi düşünüyorum. Çünkü
Her savaşta yeniden doğuyoruz.
ani ataklar istiyorum. Ani atakları da yapabilecek potansiyelde Pantheon. Ee, yine sıçra ve kalkan tercih ediyorum. Tercihim. Rünlerim yine aynı olacak. Değişiklik yapmayacağım. Her zaman hız benim için daha önemli.
<clears throat> Biraz rahatsızım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Boğazlarımızı üşüttük. <laughs> Havalar her gün soğuyor. Herkesin dikkat etmesi gerekiyor. Hmm, karşımda Brand var. Enteresan. Yani bakalım.
Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Kılıcımızı alıyoruz.
Toprağın altında savaşçıların kardeşi yatıyor.
Koridora başlıyoruz.
Bin bozgunun oğlu. Kim olduğumu biliyorum.
Minyonlar harekete geçti.
Ne olabileceğimi ise ilahlara göstereceğim.
Her zaman şöyle tam uca bir totem bırakmayı tercih edin. Oyun başlangıcında orman karakterin gelip her an baskı kurup öne geçmeleri
Çelik çeliğe çarptığında her şey sessizliğe gömülür.
sizi oyunda geriye atabilir.
Mızrağım ve kalkanım bana yeter. Çık karşıma.
Burada bakalım. Sana bir hoş geldin hediyesi.
Yok bu beden benim asil.
Şöyle. Şöyle bir sersemletme yapayım sana.
Ama yeryüzünde sadece katliam var.
Şöyle de vuralım. Sen bir uzun süre gelme yanıma. Şöyle bir de atak gerçekleştirelim. Tutmadı. Olsun. Yani açıkçası bir gözdağı verdim.
Rakip şampiyondan uzaklan.
Yani bakalım.
Pişmanlığı ismimle
Yaklaşmamasını tercih ederim. Çünkü
İlk kan döküldü.
kitle kontrol yaparım.
Rakip katledildi.
Bir de kalkan. Geri kaçtı. Bunu da alalım.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Sorun yok.
Rakip katledildi.
Sorun yok.
Rakip katledildi.
Dövüşmek için yüreğini ortaya koy.
Avantajlıyım. Brand'in bana karşı yapabileceği pek bir hamle yok şu an. Uzaktan uzaktan oynayacak. Klasik.
İleri, mızrak sadece bir yol gösterir.
Tutturabilirsen. Yakalarsam severim. Bizimkiler burada kapışıyor. Gel bakalım.
Çağların yaptı.
Yüksek bir ihtimalle base atıyor Brand.
Bu silahların gücü bizimkinin bir yansıması sadece.
Şahsen atmasını tercih ederim. Henüz atmamış. O zaman biz bir base atalım. Bunu fırsata çevirelim. Bir can çalma çıkalım. Manamızı dolduralım ve atağa kalkalım derken Brand kendisi de base atıyor.
Acımak yok. Merhamet yok.
Yalnız zamanda base attığını düşünüyorum.
Kanları akıyorsa hepsi benim kardeşimdir.
Ormanımız devam ediyor. Yüksek bir ihtimalle
Bir daha!
Brand sürekli kule altı oynayacak. Şöyle yoklayalım. Tamam. Sorun yok.
Ayağım yere basıyor.
Sorun yok. Sen şunu bir al bakalım.
Rakip görünmüyor.
Şöyle bir kandıralım. Biraz minyonları kulemize doğru çekelim.
Rakip katledildi.
Amacına ulaşmaya değerse yenilmeyeceksin.
Gelmek zorunda kalsın. Bana doğru gelmek zorunda kalsın. Kule altı oynamak bazen fazla korkaklık.
Seriye bağladı.
Neden değil, kimin için savaştığın önemli.
Hadi Brand. Bak minyon kaybediyorsun. Koridoru bazen böyle tutmanız çok önemli. Sorun yok. Sorun yok. Şimdi sıçramı yok. Biraz daha oyalanacağım. Yaklaşmasını bekliyorum. Zaten
Kendinden daha büyük rakibin yok.
can çalma var.
Takımından biri katledildi.
Yani kule altı kaçarak oynasa dahi minyonları kendi tarafıma çekip minyon kaybı yaratarak onu zaten oyunda geriye düşürebilirim.
Acımak merhamet yok.
Yani bu da ona bir nevi zarar, haddinden fazla oyun zararı verir.
Cümbür cümle savaşa.
Takımından biri
Geldim. Yakaladım seni. Ultisini kullandı. Süper. Bir daha gel dene. Bir daha dene. Son bir atakta yakalanmazsam eğer şu an bile alabilirim onu. Yok. Maalesef şu an bastı.
Savaşmaya mecbursun.
Biraz geri oynayacağım. Biraz kule altına geri.
Kanları akıyorsa hepsi benim kardeşim.
Rakip görünmüyor. Buraya kadar.
Brand. Neredesin? Buradasın.
Bu şampiyona saldır.
Hadi ama. Gel.
Asla vazgeçme.
Şu an sersemletmesini kullanmış oldu. Şu koridoru biraz itelim. Şu Brand'i bir yakalayabilsem. Koridora koyuyor aşırı ya.
Rakip katledildi.
Halledeceğiz. Biz bir base atalım.
Bunu yakalamak için biraz bir çizme alalım önden.
Çelik çeliğe çarptığında her şey sessizliğe gömülür.
Çünkü aşırı hızlı oluyor. Sersemletme kaçtı. E tabi atağımla bununla onu yakalayabiliyorum ama yine de
Geri çekil.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
artımız olsun istiyorum.
Rakip katledildi.
Kendisi şu an benim yaptığımı yapıyor. Minyon koridorunu tutuyor. Şöyle ona bir hoş geldin hediyesi yapalım.
Kuvvetin sonu.
Hadi Brand. Sersemletmeyi kullandı. Öyle de kal. Ultiyi de kullandı ve öldü.
Bir rakibi katletti.
Neden gördükleri bir savaş
Takımından biri katledildi.
Çok hızlı hareket ettim.
Rakip katledildi.
ama yeryüzünde sadece katliam var.
Gereksiz. Ne gitmiş nereye? Totem atmış arkadaş. Evet, kuleye vuralım. <clears throat> Altınlarımızı alalım.
İleri, mızrak sadece bir yönü gösterir.
İtemlerimizi çıkmak için. Güzel güzel.
Büyülü grup ve dağ ejderi ortaya çıktı.
Kendisi bayağı geç kaldı. Biraz daha geç kalırsa kuleyi yok edeceğim.
Büyülü gruba saldır.
Savaşmaya mecbur.
İlk kule olacak. Ve ilk kule oldu.
Kule yerle bir oldu.
Yer
Gel bakalım. Sana pek bir fayda olmayacak. Ultim yok. Biraz geri çekilelim. beş saniye. Çok iyi. Kullandı, hamlesini yaptı.
Takımından biri katledildi.
Ve şimdi sıra bende.
Takımın büyülü grubu katletti.
Gel bakalım. Yakaladım seni. Şimdi kalkanımı yapıyorum. Hop, hamlemi yapıyorum ve alıyorum.
Bir rakibi katletti.
gücü bizimkinin bir yansıması.
Herhangi bir ani bir sorun yaşamış olsaydım kalkanımı kullanacaktım.
Rakip katledildi.
Base atmadan Brand'i iki defa yok ettim.
Üst kule saldırı altında.
Ve artık base atma zamanı.
Rakip takım ejderi katletti.
Bizimkiler biraz zorlanıyor. Onlara yardıma gidelim.
Kimin için savaştığım önemli.
Takımından biri katledildi.
Ultim alanın biraz gerisindeyim. Yakalarsam çok kötü olacak. Yakalarsam ya olsun.
Rakip katledildi.
Olsun, sorun yok.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Çok iyi.
Gök bırakmayacağım.
Luigi halletti. Şu kuleyi toplu bir şekilde alalım.
Kuleye saldır.
Hadi arkadaşlar.
Rakip katledildi.
Oyunun başlarında kuleyi bir an önce indirmek bize dezavantaj. Derken Miss Fortune geldi. Ben bir beş sağ yapmak istiyorum. Şu an burada pek bir işim kalmadı. Ama şu ormanda görüşü alalım. Çok iyi. Orta koridor. Şu an takımım gayet iyi.
İleri, mızrak sadece bir yönü gösterir.
Herhangi bir aksilik yok. Çok iyi yakaladık. Kule altı yapıyoruz şu an. Yakalarsam
Takımından biri katledildi.
ama ama olmadı ki bu.
Son nefesini verdi.
Son saniye elimden kaçtı. Son saniye.
Rakip katledildi.
Çabuk saldır.
Takımından biri tekrar bağlandı. İkide iki. Rakip katledildi. Üst kule saldırı altında.
Çok güzel.
Seriye bağlı.
Mordekaiser.
Kule yıkıldı.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Mordekaiser oyunu güzel toparlıyor. Şimdi benim bulunduğum koridoru tekrardan bir itelim, pushlayalım.
Amacına ulaşmaya değerse yenilmeyeceksin.
Büyülü grup üst koridorda çağrıldı.
Karşı tarafın ormanı buralarda.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gök kubbeden gördükleri asil bir savaş.
Brand de burada.
Ama yeryüzünde sadece katliam var.
Brand burada. Bakalım. Orman burada dediğim gibi. Şöyle bir kaçış yapalım. İkisinin aynı anda uğraşmayalım. Akılları sıra pusu kuracaklar.
Neden değil, kimin için savaştığın önemli.
Gerek yok. Keza da sıkıştırmışlardı beni güzelce. Şu kuleyi bir indirelim, base atalım.
Aman vermiyor. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Çok iyi.
Yaralarımı gök kubbeye kazıyacağım.
Şurada bir base atalım. Bizimkiler bunları halleder diye düşünüyorum. O da bir destek atalım. Gel bakalım sen. Pusu kurmanın bedeli olacak bu bize.
Buraya
Derken aldım.
Rakibi katletti.
Brand ultisini kullandı. Kalkanımı kullandım. Borum olayı bozuyor. Borumu halledemeyeceğiz gibi. Canımız az. Şuraya bir totem bırakalım. Ne olur ne olmaz.
Kargaşanın arasında bu molanın kıymetini bilmeli.
Şimdi itemlerimizi alalım.
Yeryüzü hareket ederken gök kubbe sabit duruyor.
Koridoru itmeye gidelim.
Element ejderi ortaya çıkmak üzere. Can yenileyin.
Element ejderi çıkacak birazdan.
Tüm gücümle savaşa!
Şöyle bir minyonları toplu bir şekilde. Şuradaki görüşü
Bu ilahların gücü bizimkinin bir yansıması sadece.
kaldıralım. Brand gelmeden diyecektim. Brand koridoru iyi takip ediyor. Kule altında bir şey yapmayacağımı tahmin edebiliyor.
Pişmanlığı ismimle birlikte mezara gömdüm.
Takımından biri katledildi.
Şöyle yapalım. Arkadaş ortalıkta yok.
Mızrağım ve kalkanım bana yeter.
Ama yani
Takımından biri katledildi.
Ben de şöyle gelirim.
Rakip ikiledi. Takımından biri
Yeryüzü hareket
Fırsatımız
katledildi.
ederken gök kubbe sabit duruyor.
varken şuraya bir ulti atarsam, yakalarsam arkadaşların canı bir gramken keza yakaladım gibi. Evet yakaladım. Miss Fortune'u yakaladım. Bir sıçra. Bir ah, yanlış yere bir hareket. Olsun, sorun yok. Toparladık derken orman geldi. Hadi ama maalesef.
Son nefesini verdi.
Olsun. A D C'leri Miss Fortune aldım. Hmm, vuruşumuz iyi. Biraz kalkan ihtiyacım var. Yine bir klasik
Takımından biri tekrar bağlandı.
hareket diyecektim. Tekrardan geri gel. Şu an ejdere yönelik saldırıyorlar. Bakalım bizim takım çıkabilecek mi işin içinden. Çok iyi, süper. Çok iyi.
Rakip katledildi.
Çok iyi. Ejderi de aldık.
Rakip katledildi.
İleri!
Brent.
Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Brent sen şu an neredesin öyle? Yuvanın uzaklarındasın. Hemen kaçtı. Gördü olay <laughs> bana dönecek diyerekten.
Kendimden daha büyük rakibin yok.
Hmm. Evet, şuraya bir totem bırakalım.
Güçlülere merhamet yok.
O adam tam bir gıcık ya. Yani tam bir gıcıksın biliyor musun?
Seriye bağladı. Buraya kadar.
Hadi Brent, çık yuvandan.
Rakip katledildi. Orta kule saldırı altında.
Yuvandan çıktı. Yanlış yaptım.
Bir gök kubbeye.
Kuleyi alalım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Victor base attı. Şu an Victor gelecek. Maalesef ultisini de açtı.
Kanları akıyorsa hepsi benim kardeşimdir.
Şöyle şuraya bir totem bırakalım. Geri çekilelim. Base'imizi atalım. İtemimizi alalım. Zorlamaya gerek yok arkadaşlar. Siz de çıkın geriye.
Bu ilahların büyüsü sizinkinin bir yansıması sadece.
Mordekaiser geri gel. Şöyle orta koridorda bir dener miyiz? Derken kankası Baron o tarafta. Biz şu koridora gidip şu
Seriye bağladı.
Kendimden daha büyük rakibin yok.
Buraya kadar.
kuleyden ziyade şöyle ormanını biraz temizleyelim. Yardımcı olacağım.
Gök kubbeden gökyüzüne sığmış.
Takımından biri katledildi.
Ama yeryüzünde
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Çok iyi. Fırsat olur mu?
yan var.
Yok. Zaten Baron geldi.
Takımından biri katledildi.
Geri çık. Geri çık. Geri gel. Fazla oynama. Orman geliyor. Hepsi zaten. Bir base atalım yine. Hatta şurayı bir temizleyelim.
Ne
Ormancıya biraz yardımcı olalım.
Aldığımız dersleri düşünme vakti.
Ee, biraz
Pişmanlığı ismimle birlikte mezara gömdüm.
önden hareket edip biraz bası kurup yok eder isek eğer. Gel bakalım sen Brand arkadaş. Dur orada mısın? Neredesin? Gördüm seni. Orman orada ama.
Takımından biri hasar verdi.
Bak, bak, dene, istediğin kadar dene. Kalkan var. Nereye gidebileceğini zannediyorsun?
Barona saldır.
Nereye gidebileceğini zannediyorsun?
Son nefesini verdin.
Yakaladım. Ormanı hemen dadısı gibi geldi.
Rakip katledildi.
Zaten şu an onlara bir taşıyan ormanı. Jinx. Pardon. Xin Zhao.
İkide iki. Rakip katledildi.
Bir önceki oyuna gitti.
Element ejderi ortaya çıkmak üzere. Can yenileyin. Barona saldır.
Evet arkadaşlar, bir baron yapalım.
Barona saldır.
Hazır üç arkadaşları uyanmaya yüz bulmadan. Bizimkiler kapışmayı yapıyor. Maalesef. Geri çekil. Çok iyi.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Şu an oyunu bitirebiliriz bile.
Takımın Baron'un yaveri güçlendirmesini kazandı. Toplanın ve ittirin. Ejder'e saldır.
Şu an bir baskı kurarsak oyun biter. Şu ejderi de alalım. İyice güçlenelim. Adamların totemi var burada.
Ve merhamet yok.
Seni alalım.
Ejderi katletti.
Ejderi aldım. Brand ultisini kullandı. Akıllı çocuk. Hadi ama bir geri çekilmek zorundayım yine.
Seriye bağladı. Buraya kadar.
Canımdan can aldı bu adam benim yine.
Rakip katledildi.
Bizimkinin bir yansıması sadece.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Rakip üçledi.
Bizimkiler gerçekten sıkıntılı oldu.
Rakip seriye bağladı.
Mızrağım ve kalkanım bana yeter.
Miss Fortune takımı taşıdı gibi bir şey yani şu an orada.
Destekçisi Borum. Borum Borum. Hadi bakalım. Biz deneyebilir miyiz? Şu an zor. Kankası onu koruyor. Derken yakaladım seni. Bir şey yapamazsın şu an. Bir şey yapamazsın şu an. Alırım seni. Aldım. Yani hiçbir şey yapamazsın şu an sen bana. Pek de ölmüyor. O kadar can var ki. Kalkan, destek.
Kimin için savaştığın önemli.
İtemlerine bakayım.
Takımından biri tekrar bağlandı.
Oo, gerçekten güzel. Olsun.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yine de hallederiz. Bekliyoruz. Victor geliyor. Gel bakalım Victor Efendi. Seni bir yakalayalım.
Çelik çeliğe çarptı.
Güzel. Ulti yedi. Ah Brent. Ah Brent. Korudun onu yine Brent.
Kadim ejderha ortaya çıkmak üzere.
Öldü maalesef.
Can yenileyin.
Brent korudu onu orada. Xin Zhao yine yapıyor hamlesini. Anladı artık, baktı işin içinden çıkamayacak.
Katledildi.
Kaçıyor.
Takımından biri katledildi.
Mordekaiser'dan kaçmak ne mümkün ki.
İkide iki. Rakip katledildi.
Çok iyi.
Rakip katledildi.
Çok iyi. Lee Jin en sonunda dayanamadı.
Takımından biri katledildi.
Geri çekilin arkadaşlar. Geri çekilin. Bir baron yapalım.
Benimle beraber ilerliyor.
Ejderhaya saldır.
Pardon, kadim yapalım. Hadi bir kadim.
Kadim ejderhaya saldır. Baron Nashor ortaya çıkmak üzere. Can yenileyin.
Gelene kadar hallederiz diye düşünüyorum. Ormanları şu an base'lerinde yavaş yavaş geliyorlar. Tamam, süper. Aldık.
Takımın ejderha sureti güçlendirmesini kazandı.
Süper.
Saldırın.
Hepsi de bir arada.
Pişmanlığı isminle
Buraya kadar.
Can durumları nedir?
Rakibi katletti.
Aldık. Aa, hadi ama bırak beni.
Rakip katledildi.
Victor'un ultisi peşimi bırakmadı.
Gök kubbeye kazıyacağım.
Orta koridor kuleyi artık indirme zamanı
Amacına ulaşmaya giderse yenilmeyeceksin.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
derken geldi. Sivri zeka.
Yine de aldık.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tüm kuleleri açtık. Şu Brand'i bir yakalayabilirsem var ya. Tam yıkıcık. <laughs> Hadi ama. Tam base atarken dedim atarım diye
Takımından biri katledildi.
Benimle beraber ilerliyor.
düşündüm ama çok zorluyorsunuz şansınızı.
Neden değil? Kimin için?
Bizimkiler baron yapıyor. Çok güzel.
Katledildi.
<clears throat> Oyun artık bitiyor demektir.
Takımın Baron Nashor'u Takımın baronun yaveri güçlendirmesini kazandı.
Çok güzel. Victor gel bakalım sen.
Dönün ve ittirin.
Gel. Sadece
Her şey sessizliğe gömülür.
yok artık. Artık yani
Takımından biri tekrar bağlandı.
bir gel artık savaşalım diyeceğim de sürekli geriden
Pişmanlığı ismimle birlikte mezara gömdüm.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı.
şu baron olayı çok farklı yönlere çekiyor. Bir base daha yapmak zorundayım. İtem almayacağız ama daha yine
Seriye bağladı.
İleri!
Eugene güzel hamle.
Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Yakalar mıyım? Prensesler gibi kaçmazsan derken arkadaş prensesler gibi kaçtı yine. Sen ne yapıyorsun Allah aşkına?
Merhamet yok.
Bitirdim. Ve oyun biter.
Zafer.
Tekli koridor Pantheon. Sonuca bakalım. Zümrüt ikiyim. M V P Mordekaiser. Tabii ki de oyunu Mordekaiser taşıdı. Takımımız güzel gitti. kırk kırka otuz bir. Güzel. Karşıda zaten bir Miss Fortune'le Xin Zhao oyunu taşımaya çalışmış. Brand biraz destekçileri. Gerisi zaten pek bir şey yapamamış.